Merhabalar arkadaşlar. Ben bir çalışma maksadıyla Trendyol'a bir bildirim göndermiştim. Günlük çalışıp kazancımı sağlamak istiyorum. Benimle iletişime geçebilir misiniz diye. Onlar da bana iki tane link gönderdiler. Birisi Melisa Kaya, diğeri de e, Alparslan Yıldırım. Ben Alparslan Yıldırım'la iletişime geçtim. Ona yine çalışabileceğimi söyledim. O da beni yönlendirdi. Bana yüz elli liralık bonus gönderdiler. Ben o bonusla tanıtım ve reklam yapmaya başladım.
İçine su dolmuş. Çukur çukur.
Ee, üç yüz lirayla biz tanıtımı bitirdik. İkinci tanıtımda bana üç yüz seksen lirayla başladık. Bir tanıtım gönderdiler. Şu arkadaş tanıtım reklamı göster. Bunları tıklarsan para kazanırsın diye. Ben de tıkladım. İşte yüz elli lira yatırman gerekiyor dediler. Yatırdım. beş yüz lira dediler, yatırdım. iki bin lira dediler, yatırdım. üç bin yedi yüz elli yedi dediler, yatırdım. Derken beş bin beş yüz dediler, yatırdım. En son yirmi bin dediler, onu da yatırdım. Bittim. Hala görev devam ediyor. Bak bunları tanıtım yaptım ben şu şu görünen şeylere tanıtım yaptırıyorlar. beş yıldız verdiriyorlar. Bir de reklam amaçlı bize para e,
Can almış.
vaadiyle bizim paralarımızı kasaya atıyorlar. Ondan sonra ortalıktan kayboluyorlar. Bu arkadaş benim e, Telegram'dan bütün mesajlarımı silmiş. Tabii ben ondan önce fotoğraflarını fotoğrafladım, çektim. Bunları polise vereceğim. Bunlar bizi enayi gibi sömürmeye alışmışlar. Bizim gibi saf, temiz insanları. Bak bu gördükleriniz benim gönderdiğim dekontlar. Toplamda yirmi altı bin beş yüz lira para gönderdim. Bunları da polise bildirdim. İnşallah kökünü sökerler.